Evet sevgili öğrencilerim, banko konulardan sonra bir de banko sorular çözeyim dedim. Sizler soru tiplerini biraz görmüş olun. Nereden çözeceğim? Amiral TYT Coğrafya Soru Bankam'dan soru örnekleriyle sizler de kendinizi test edin, çözebiliyorsanız bu 2,5 saatlik ders size büyük bir kazanım sağlamış diye yorumlayabiliriz. Geçelim ilk sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde doğal unsurların insan yaşamına etkisinden söz edilemez? Burada doğa insan ünitesinden bir konu. Soru: ılıman iklim bölgelerindeki ülkelerde nüfus miktarı fazladır. Neden nüfus miktarı fazla? Çünkü ılıman olduğu için. Peki ılıman olmasında insanların bir etkisi var mı? Yok. O zaman doğal koşullardan dolayı olmuştur diyorum. A seçeneğini eliyorum. Yerleşme üst sınırı ekvatordan kutuplara doğru alçalır. Yerleşme insanla ilgili bir faaliyet. Peki neden ekvatordan kutuplara doğru alçalır? Çünkü sıcaklık azalır. Sıcaklık neden azalır? Dünyanın şeklinden dolayı. Peki dünyanın şeklinde insanın bir etkisi var mı? Yok. Ama bu şeklinin insana etkisi var mı? Var. Yerleşmeler gittikçe aşağı doğru iniyor. O zaman bunda etkili. 30 derece enlemleri çevresinde dinamik yüksek basınç etkisiyle çöller oluşur. Şimdi 30 derece enlemleri çevresinde dinamik yüksek basıncın etkisi doğal bir unsur. Sonunda yine doğal bir şey oluşuyor. Yani burada insanın buraya bir etkisi yok. Doğal bir unsur doğal bir unsuru meydana getirmiş. Dolayısıyla bu direkt insana etki olarak görülmez. Doğanın doğaya etkisi olarak değerlendirebiliriz. Belki ondan sonra insana etkisi vardır deriz. Fakat insanla ilgili burada bir herhangi faaliyet geçmiyor. B seçeneğini işaretledik fakat emin olmadan diğer şıklara da bakıyoruz. Engebeli arazilerde ulaşım maliyetleri yüksektir. Ulaşım maliyeti, maliyet insanla ilgili bir durum değil mi? Maliyet niye yüksek? Arazi engebeli olduğu için. Engebeli olmasına insanın bir katkısı var mı? Bir etkisi var mı? Yok. O zaman doğal koşullar insanlara maliyet olarak yansımış. Bu da insana etkileri arasında gösterilir. Güneydoğu Asya'da görülen yaz yağışları bölgede pirinç tarımının yoğunluk kazanmasına neden olmuş. Niye Güneydoğu Asya'da pirinç tarımı yapılıyor? Oradaki yaz yağışları. İnsanlar yaz yağışlarını etki ediyor mu? İnsanlar mı yağdırıyor? Hayır. Ama oradaki yaz yağışları insani bir faaliyet olan tarıma etki etmiş. O zaman doğanın insana etkisine örnek verilebilir. B seçeneğini doğru cevap olarak işaretleriz çünkü diğer seçeneklerden eminiz. Yukarıdaki haritada doğal koşulların insan yaşamını kısıtladığı alanlar numaralarla işaretlenmiştir. Bu alanların insan yaşamını kısıtlama nedenlerinden hangisi yanlıştır? Bir numaraya bakıyorum. Yer şekiller, evet, burada dağlar denize paraleldir. Kıyıyla iç kesimler arasında ulaşım zordur. Hani Karadeniz bölgesinde dağlar şöyle denize paralel uzanır ya. Burada dağların pozisyonu insan yaşamına olumsuz etki etmiş. Ama Ege'de işte böyle bir durum yok. Ege'de dağlar denize dik uzanıyor. Kıyıyla iç kesimler arasında ulaşımı engelleyecek herhangi bir şey yok. O zaman bu bilgi doğru. 2 numaralı yerde kuraklık var. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü 2 numara Türkiye'de en az yağış alan bölge İç Anadolu. Burada insan yaşamına kısıtlama getirmiştir. Tarım olanakları sınırlı olmuştur. Bundan dolayı insanlar göç etmiştir. 3 numara arazi yapısı. Burada karstik arazi var. Bu karstik arazi kireç taşlarından oluşuyor. Karstik arazinin temel özelliği suyu tutamıyor. Tutamadığı için de tarıma elverişli değil. Tarıma elverişli olmaması da orada insanların bulunma nedenlerinden birini ortadan kaldırıyor. Niye burada durayım ki? Tarım yapamıyorum. Efendim zaten yüksek burası. Tam turizmden de istifade edemiyorum diye düşünüyor. O zaman arazi yapısının karstik olması etkilemiştir. 4 numara iklim. 4 numara Türkiye'nin en şiddetli soğuklarının yaşandığı, en düşük sıcaklıkların yaşandığı Erzurum, Kars, Ardahan'ın bulunduğu coğrafya. Tabii ki insan yaşamını olumsuz etkilemiş. Tarım yapamıyorsun, sanayi gitmiyor, ulaşım problemli, yollar karla kaplı çünkü. Dolayısıyla bu da bir etki. Ama 5 numaralı yerde yer şekilleri arkadaşlar Güneydoğu'nun düz olduğunu bilin. Yani Türkiye haritasında az çok nerelerin dağlık, nerelerin düzlük olduğunu bilirseniz genel hatlarıyla bu iyi olur. Bakın İç Anadolu düz, Güneydoğu düz, Marmara düz. Böyle aklında kalsın. Dolayısıyla burada yer şekillerinin olumsuz etkisi diye bir şey yok çünkü arazi düz. O zaman cevabımız ne oluyor? E seçeneği oluyor. Yukarıdaki coğrafya alt dalı ve konuları eşleştirilirse bu eşleştirme aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Ormanların dağılışını hangisiyle eşleştireceğiz? Orman bir canlı değil mi? Canlılardır. Bitki coğrafyası, dolayısıyla biyocoğrafya ile eşleştirebiliriz. Denizlerin tuzluluk oranı deniz su olduğu için suları inceleyen bilim dalı neydi coğrafyada? Hidrografyaydı. O zaman böyle bir eşleştirme yapabiliriz. Dünyanın yarıçapını da hangisi inceler arkadaşlar? Dünya, yarıçap, bunlar haritacılıkla ilgili kavramlar için gereklidir. Bu da kartografya ile ilgilidir. Dolayısıyla eşleşmemizden hangisi olacak? Eşleşmemizden E seçeneği doğru cevap olacak diyorum ve geçiyorum bir başka soruya. Aşağıdaki coğrafyanın alt dalları ve yardımcı bilim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi hidrografya ile oseanografya arasındaki ilişkiyi hatırlayın. Hidrografya sular bilimiydi. Oseanografya da okyanusları inceler. Baş harfi O ile başlıyor demiştik ya. Biyocoğrafya ile zooloji hayvanları inceleyen, dolayısıyla canlılar ilmiyle ilgili. Klimatoloji fizik, yağışın düşmesi, yer çekimi, fizik kuralları bunlarla ilgili, dolayısıyla yardımcı bilimlerden biri. Nüfus coğrafyası demografya. Demografya nüfusu inceleyen bilim demektir. Dolayısıyla arada bir bağlantı kurabilirsin. Ama jeomorfoloji ile ekoloji arasında bağlantı kurmazsın. Ekoloji daha çok beşeri coğrafya ile ilgili bir kavramdır. O zaman cevabımız E seçeneği diyoruz. Jeomorfolojinin yardımcı bilimleri ne olabilirdi? Hatırlayın, mor dağlar demiştik değil mi arkadaşlar? Jeomorfoloji yer şekillerini inceler. Litoloji demiştik, petrografya demiştik, pedoloji demiştik. Pet şişenin içerisindeki toprak hatırlayın. Petrole bulanmış kayaç demiştik. Dolayısıyla jeomorfolojinin yardımcı bilimlerinde ekoloji diye bir şey yoktur diyerek bir başka konuya geçiyoruz. İklim ünitesi. Yukarıdaki iklim tiplerinden hangilerinde yağış rejiminin düzensiz olduğu söylenebilir? İklim tiplerinden muhakkak soru bekliyoruz. Tropikal iklim yani ekvatoral iklim 4 mevsim yağış alır. Ilıman okyanusal iklim 4 mevsim yağış alır. Bize yağış rejiminin düzensiz olduğu yerleri soruyorsa muson iklimi sadece yaz yağışları var. Ilıman karasal iklim Daha çok ilkbahar yağışları söz konusu. O zaman yağış rejimi düzenli olan 2 ve 4, yani cevabımız D seçeneği. Geldik bir sıcaklık yağış grafiği sorusuna. Tablo grafikte bakıyoruz. Yağış ve sıcaklığı aylara göre değişimi verilen bu iklim grafiğine sahip olan alanda aşağıdaki bitki topluluklarından hangisi yaygındır? Öncelikle bakayım. Burada kış yağışları fazla görünüyor. Aralık ayı, Ocak ayı. Yazları yağış oldukça az. Hangi iklim bu? Akdeniz iklimi. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Peki bakalım kışlar ılık mı? Kış sıcaklığına bakıyorum. Aralık ayı sıcaklığı kaç derece? 10-12 derece. Ocak ayı da hemen hemen aynı. Yani sıcaklık 0 derecenin altına düşmemiş. O zaman bu Akdeniz iklimi olabilir diye kanaatimi netleştiriyorum. Dolayısıyla bu tayga olamaz. Tayga neydi? Tayt giymiş ağaçlardan hatırlayın. Sibirya'nın güneyinde görülür. Soğuk ve sıcaklık sıfırın altına düşer. Tayga olamaz bu. Çayır yine yüksek dağlık iklimlerde görülür. Sıcaklık sıfırın altına düşer. Bozkır'da sıcaklık sıfırın altına düşer ve tundrada sıcaklık sıfırın altına düşer. Kala kala ne kaldı geriye? Maki kaldı. Bu iklim bölgesinde maki bitki örtüsü görülür diyorum ve geçiyorum bir başka soruya. Aşağıdaki büyük iklim tipi ve o iklim bölgesinde yaygın doğal bitki örtüsü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? ÖSYM'nin banko soru tiplerinden biridir arkadaşlar. Bitki örtüsünden soru sormayı sever. Ilıman okyanusal iklimde orman görülür. Doğal bitki örtüsüdür. Sert karasal iklimde çayırlar görülür. Erzurum, Kars çayırlar. Oradan hatırlayın. Ilıman karasalda bozkır bitki örtüsü görülür. Kutup tundra yanlış. Tundra ikliminin bitki örtüsüdür. Kutup ikliminde bitki örtüsü yoktur. Çünkü toprak yoktur. Her taraf buzlarla çevrilidir. Akdeniz'de kızılçam ormanları oldukça yaygındır. O zaman cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu diyorum. Geçiyorum bir başka soruya. Yukarıda özellikleri verilen büyük iklim tipi aşağıdaki ülkelerden hangisinde görülmez? Yıllık yağış miktarı 1000 milimetre civarındadır. Cephe yağışları yaygındır. Yıllık sıcaklık ve sıcak, yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır diyorsa bu Akdeniz iklimidir arkadaşlar. Yani yazların sıcak ve kurak olması demek orada belirgin bir yaz kuraklığının olması demek. Ama seçeneklere bakıyorum. Şimdi İtalya'da Akdeniz iklimi görülür. Akdeniz'e kıyısı var. Yazlar sıcak ve kurak. Hırvatistan Adriyatik kıyısında Hırvatistan dolayısıyla Akdeniz iklimi görülür. Adriyatik Denizi de Akdeniz'in bir parçası. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Cape Town bölgesinde Akdeniz iklimi görülür dedim. Amerika'nın Kaliforniya'sında Akdeniz iklimi görülür dedim. Ama Hollanda Avrupa'nın batısında kaldığı için burada Akdeniz iklimi görülmez. Ilıman okyanusal iklimi görülür. Dolayısıyla belirgin bir yaz kuraklığı yoktur. Nerede? Hollanda'da. Ayrıca en yağışlı mevsim kış değildir. Hollanda'da ılıman okyanusalda nedir? Sonbahardır. En yağışlı mevsim kış olan Akdeniz'dir. Bunu da unutmayalım. Yukarıda dağılımı verilen haritadaki iklim türü için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu haritayı gördüğünüz anda bir anda beyninizde şimşeklerin çakması gerekiyor. Hangi iklim bu? Çöl iklimi. Bak, Avustralya'nın batısı, Afrika'nın kuzeyi, Orta Asya, Afrika'nın güneybatısı, Kaliforniya çölü, Atakama çölü resmen çölleri göstermiş. Bitki örtüsü yoktur demiş. Bitki örtüsü olmayan sadece kutup iklimidir. Çöllerin bitki örtüsü var da nedir?
Kaktüstür. O zaman bu bilgi yanlış bir kere. A seçeneğinde yakaladık. Bunu daire içine alıyorum. Dinamik yüksek basınç alanlarındaki alçalıcı hava hareketleri sonucu oluşmuş. Doğru. Yani sen bunu anlamasan bile doğru şıkkı bulduğun için bunun kesin doğru olması gerekiyor. Yani yanlış olan hangisiydi? A seçeneği. Günlük sıcaklık farkları fazladır. Neden? Çöllerde nem yok. Gündüz aşırı sıcak, gece aşırı soğuk. Hatta bundan dolayı mekanik fiziksel çözülme görülür demiştim. Bu da doğru oluyor. Nüfusun en seyrek olduğu alanlardan biridir. Çölde pek insan yaşamaz malumunuz. Yıllık yağış miktarı 200 mm civarında, yani oldukça az. Bu da doğru. O zaman yanlış olan hangisi? A seçeneğidir diyorum. Çöllere aman dikkat, soru gelir, bir kez daha uyarmış olayım. Yukarıdaki haritada gösterilen alanlarda etkili olan makro iklim tipleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi artık iklim tiplerinin dünya haritası üzerinde nerelere tekabül ettiğini biliyor olmanız lazım. X ile gösterilen yer ılıman okyanusal, o zaman A seçeneği olabilir. D seçeneği de olabilir. Diğerleri hiç uğraştırmasın, eliyorum. Y'de hangi iklim görülür? Z'de. Z'de de hani diyelim ki Y'den çok emin değilsin ya, ama Z'de muson, somun ekmeği hatırla. Musonu kesin eminsin. O zaman Z'nin muson olduğu hangi seçenekler var? Ya A ya B. Biz A'yı işaretlediğimize göre cevabın A olması gerekiyor. O zaman Y'de ne görülür? Savan iklimi görülür. Yani yazları yağışlı tropikal iklim diyoruz. Tropikal iklim olmaz. Çünkü tropikal iklim biraz daha ekvatora yakın yerlerde görülür. Ülkemizde kışın yurt genelinde cephe yağışları hakimdir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedeni olarak gösterilebilir? Arkadaşlar Türkiye'de neden cephe yağışları görülür demiştik. Ekvatordan gelen sıcak hava ile kutuplardan gelen soğuk hava nerede karşılaşıyor? Orta kuşakta. Türkiye'de bir orta kuşak ülkesidir. Sadece Türkiye'de değil, bakın bu havaların karşılaşması orta kuşaktaki tüm ülkelerde görülür. Orta kuşağın sınırları nedir? 30 derece ile 60 derece paralelleri arası. Genel hatlarıyla bu. Hani 23 ile 66 ama siz 30-60 arası diyebilseniz de olur. Türkiye'nin enlem derecesi kaç? 36-42. O zaman Türkiye bir orta kuşak ülkesi. Ekvatordan gelen sıcak, kutuplardan gelen soğuk, biri sıcak biri soğuk olunca karşılaşma alanına cephe deriz. Cephede farklı kuvvetler çarpışır ya, burada da farklı sıcaklıktaki hava kütleleri karşılaşıyor ve cephesel yağışlar meydana geliyor. Bunun temel nedeni nedir? Türkiye'nin orta kuşakta olmasıdır diyoruz. Yukarıdaki sıcaklık ve yağış grafiği haritada numaralarla işaretlenen alanlardan hangisinde görünmektedir? Önce bakalım bu grafiğe. Bu grafikte Nisan-Mayıs aylarındaki yağış miktarı fazla görünüyor. Buradaki sütunlar biraz daha uzun. Demek ki Nisan-Mayıs ilkbaharda daha çok yağış alıyor. Sıcaklığa bakıyorum, 0 santigrat derecenin birazcık altına inmiş. Ocak ayında -1 gibi olmuş, 0 -1 arası. O zaman bu kesinlikle kıyılarda olmaz. Çünkü kıyılarda sıcaklık hiçbir zaman 5 santigrat derecenin altına inmez. 3'ü ele, 2'yi ele, 1'i ele, 4 mü 5 mi? Bunun cevabı 4'tür. Neden 4'tür? 5 olamaz. 5 Erzurum, Kars, Ardahan oldukça soğuk. Buralarda sıcaklık -10'a kadar iner. Dolayısıyla cevabımız 4 numarayla gösterilen alandır. Yani Kayseri'ye tekabül ediyor diyorum.
Ve geldik nüfusla ilgili sorulara. Nüfusla ilgili de banko soru çıktığını hatırlatayım ve ilk sorumuzla ilerleyelim. Yine dünya haritası, harita bilgisi çok önemli olduğunu vurgulayan şeyler bunlar, sorular. Bu alanların sık nüfuslanmasında etkili olan faktörler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar dünyanın en sık nüfuslanmış bölgelerinden örnekler verilmiş. Batı Avrupa bir kere kesinlikle sanayi olması gerekir. Yani diğer seçenekleri olduğu gibi eleyebiliyorum. Doğu Amerika hem sanayi olur hem de burada dünyanın zengin kömür yatakları vardır. Yani bunu da, yani doğal kaynakların varlığını da burada nüfus yoğunlaşma nedenleri arasında sayabilirim. Hindistan'da nüfus neden yoğundur? Ya iklimsel ya da tarımsal nedenler dedik. O zaman bu seçeneklerin bir arada bulunduğu seçenek hangisi oluyor? A seçeneği oluyor. Geçtim bir başka soruya. Yukarıdaki haritada numaralarla işaretlenen alanlardan hangisi doğal koşulların olumsuz etkileri nedeniyle seyrek nüfuslanan alanlardan biri değildir? Dünya haritasına bakıyorsun, doğal koşullar nerede olumsuz etkide bulunur nüfusun yoğunlaşmasında? 4 numara çok soğuk. Doğal koşullar insan pek olmaz. 1 numara çok soğuk. Efendim onun haricinde 3 numara da çok sıcak ve çöl. Yağış az. Yani 1, 3, 4'ü eledim. Geriye kaldı 2 ve 5. Hangisinde olumsuz etkilendiği seyrek nüfuslanan alanlardan biri değildir? 5 numara dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri Endonezya, Malezya'nın kesiştiği noktada. Dolayısıyla burada nüfus seyrek değildir. Ama 2 numaralı yerde nüfus seyrektir. Neden? Çünkü ormanlar çok geniş alan kapladığı için. Neden? Çünkü ormanlar çok geniş alan kapladığı için yerleşmeye pek yer açılamamıştır. Aynı zamanda burada ekvatoral iklimin varlığı da yine nüfusun seyrek olma nedenlerinden biri. Ama temel neden nedir diyoruz? Burada ormanların çok geniş yer kaplaması. O zaman 5 numara nüfusu yoğun olan yerlerden biridir Endonezya ve geçtim. Buna göre genç bağımlı nüfusu fazla olan bir ülke için aşağıdaki genellemelerden hangisi yapılabilir? Ne demiş? 0-14 yaş arası nüfusa genç bağımlı, 65 yaş üstü nüfusa ise yaşlı bağımlı denir. Buna göre genç bağımlı nüfusu fazla ise yani doğum oranı fazla demektir. 0-14 yaş grubundan fazla insan varsa ne demek? Bu alandaki doğum oranı yüksek demek. Doğum oranı hangi ülkelerde yüksek olurdu? Gelişmemiş, geri kalmış ülkelerde yüksek olurdu. Gelişmiş ülkelere baktığın zaman genelde doğum oranları azdır, yaşlı nüfus fazladır. Şimdi biz gelişmemiş ülkeye bakacağız. Sağlık hizmetleri yetersiz kalır. Doğru. Gelişmemiş ülkelerin özelliği. İstihdam sorunları ortaya çıkar. Ne demek? İnsanlar iş bulamaz yani. İşsizlik fazladır. Bu da doğru. Herkesi istihdam edemezsin. Bu da doğrudur. Doğal kaynaklar hızla tükenir. Doğal kaynaklar tabii doğum oranı bu kadar yüksek olunca kaynakları da çabuk tüketir. Yani doğal kaynak dediğin maden olabilir, tarım ürünleri olabilir. Hızlı tüketirsen bunları ihraç edemezsin. Hatta kendine yetmez, dışarıdan alırsın. Ülkede enerji tüketimi fazladır. İşte buna evet diyemeyebilirim. Çünkü enerji tüketimi daha çok sanayiyle olur. Bakın bir fabrika bir şehir kadar enerji tüketir. Enerji tüketiminin fazla olduğu yerler geri kalmış ülkeler değil, gelişmiş ülkelerdir. O zaman enerji tüketiminin fazlalığı sizi sakın aldatmasın. Sanayileşmiş ülkelerde enerji tüketimi fazladır diyorum. Hangi yorumlar yapılabilir? 1, 2, 3 yani B seçeneği olur diyerek bir başka soruya geçiyorum. Yukarıdaki nüfus piramidine sahip bir ülke haritada numaralandırılarak işaretlenen alanlardan Hangisi olamaz? Şimdi bu ülkenin piramidine bakın. Ne demiştik? Tabanı geniş, tavanı dar. Demek ki bu ülkede doğum oranı yüksek, 0-15 yaş grubu. Bakın burada toplanmış, doğum oranı yüksek, tabanı genişletmiş. Ama yaşların bulunduğu alan tavan sivri duruyor. Şöyle yuvarlak durmuş olsa, hatırlayın arı kovanı gibi demiştik ya, şöyle yuvarlak durmuş olsa 65 yaş üstü burası gelişmiş, yaşlılar fazla, insanlar iyi besleniyor diye yorum yapacaktık. Ama burası sivri olunca yaşlılar az diye yorumluyorum. O zaman madem ki burası gelişmemiş bir ülke ya da gelişmekte olan, henüz gelişimini tamamlayamamış bir ülke ise hangisi olamaz? Şimdi bir kere 2 numaralı yer olabilir. Afrika gelişmemiş değil mi arkadaşlar? Ondan sonra 3 numara olabilir. Afrika gelişmemiş. 1 numara Brezilya, Güney Amerika'daki hiçbir ülke gelişmemiş zaten. 4 ve 5 kaldı arkadaşlar. 4 olamaz. Çin, Güney Kore'nin kesiştiği yer burası gelişmiştir. Ama 4 numara neresi? 4 numara Hindistan'ın olduğu yer geri kalmış. Yani bu Hindistan'a da ait olabilir. Ama 5 numaraya ait olamaz çünkü Doğu Asya gelişmenin olduğu ülkelerden biridir. Dolayısıyla cevabımız nedir? 5 numara E seçeneği diyoruz. Yine nüfus grafiği ile ilgili, nüfus piramidi ile ilgili bir başka soru. Bu tarz sorular önem arz ediyor. Bir ülkenin 1980 yılına ait nüfus piramidinin düzgün üçgen iken, şöyle iken 2021 yılına gelindiğinde asimetrik, yani taban daralmış. Taban daralıyorsa ne olmuş? Nüfus artış hızı azalmış, doğum oranları azalmış. Buna dönüşmesinde hangileri etkili olmuştur? Taban daralıyorsa o zaman kadınların iş hayatındaki payı artmıştır olabilir. Çünkü 80'den 2021'e geliyorsun. Kadınlar iş sektöründe daha çok çalışınca çok çocuk yapmazlar. Fazla çocuk yapmayınca ne olacaktır arkadaşlar? Burada piramidin tabanı, yani tabanı besleyen alan daralmış olacaktır. Bu olur. Eğitim ve sağlık hizmetleri, eğitim ve kültür seviyesi yükselmiştir. Bu da olabilir. Neden? Burada taban geniş, taban daralmış. İnsanların eğitim seviyesi arttıkça çocuk sayısı azalır. Genelde dünyada böyle bir trend var yani. Bunun da etkisi var. Demografik yatırımlar artmıştır. Demografik yatırımların artması gelişmemiş ülkelerde, yani tabanın geniş olduğu yerlerde geçerlidir. Kişi başına düşen milli gelir azalmıştır. Bilakis burada taban daralıyorsa kişi başına düşen milli gelir artmıştır. Niye? Tabanın daralması nüfus artış hızının düştüğünü gösterir. Ayrıca burada 3 ve 4 numaralı seçenekler daha çok sonuçtan ibarettir. Ama bize burada sebebi soruyor. Neden taban daralmış? Kadınların iş hayatındaki rolünün artması, eğitim ve kültür seviyesinin yükselmesi. Yani cevabımız A şıkkı olacak, 1 ve 2. Ve geldik bir başka soruya. Yine haritalı bir soru. Haritalı soruları beyninize nakşetmeniz gerekiyor. Yukarıdaki haritada numaralarla işaretlenen noktalardan hangilerinde nüfus yoğunluğu sanayileşme faaliyetlerine bağlı olarak artmamıştır? Lütfen soruları dikkatli okuyun. Şu altı çizili kelimelere çok dikkat edin. Sanayileşme nedeniyle İngiltere 3 numaralı yer Avrupa, evet nüfus artmış olabilir. 5 numara Doğu Asya, Çin'in olduğu yer sanayileşme nedeniyle nüfus artmış olabilir. Göç almış olabilir. 1 numara zaten Amerika-Kanada sınırını gösteriyor. Sanayileşme yüksek. Burada sanayileşmenin olmadığı yer neresi? 2 numara Güney Amerika hiç gelişmemiş, Brezilya. Türkiye'nin 1980'li yıllarına benzer. Yani Güney Amerika hiç gelişmemiş. Böyle not edin, tamam mı? Ve Afrika.
Afrika'nın gelişmiş tek yeri şu güneydeki Güney Afrika Cumhuriyeti. Onun haricinde Afrika'da gelişmemiştir. O zaman burada 4 numarayı da alacağız. 2 ve 4 aldığın zaman cevap ne olur? D seçeneği olur. Buralarda sanayileşme nedeniyle bir nüfus yoğunluğu söz konusu olamaz. Aşağıdaki haritada nüfusu seyrek bazı alanlar numaralarla işaretlenmiştir. Bu alanlardan hangisinin seyrek nüfuslu olmasında kuraklık etkili olmuştur? Türkiye'de nüfusun yoğunlaştığı ve seyrekleştiği yerleri bilmeniz lazım. Şimdi 5 numarada seyrek, evet, ama nedeni kuraklık değil, kışların çok soğuk geçmesi. 3 numarada seyrek, evet, ama buradaki neden de karstik araziden dolayı tarıma elverişsiz olması. 2 numara seyrek, evet, burada yer şekilleri çok engebeli. Bir de Türkiye'nin köşesinde kaldığı için köşelerde nüfus pek olmuyor. 1 numara seyrek, evet, bu da köşede kalmış. Bundan dolayı nüfus olmuyor. Bir de burada Yıldız Dağları var, engebeli. Kala kala ne kaldı? 4 numaranın cevap olması gerekiyor. Kuraklık nedeniyle Türkiye'nin en az yağış alan bölgesi olduğu için burada nüfus seyrek. Neden? Su yok, tarım olanakları sınırlı, nüfusun geçinebileceği kaynaklar sınırlı olunca göç veriyor ve nüfus seyrektir. 4 numara cevabımız D seçeneği. Ve geldik bölgelerle ilgili sorulara. Bakalım ne tür sorular karşılayacak Amiral Soru Bankamızdan. Haritada verilen alanların şekilsel bölge sınıflaması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1 numara sanayi bölgesi, yani Amerika'ya sanayi bölgesi dersen kim itiraz edebilir? Amerika Birleşik Devletleri. Yani zaten ne diyorum? Hangi ülkenin nerede olduğu konusunda az çok fikir edinebilmeniz lazım. 2 numara o yağmur ormanları bölgesi. Zaten ekvatorun geçtiği yer burası. Bol miktarda yağış alır. 3 numara göller bölgesi. Arkadaşlar 3 numara burası Grönland. Göl ne arasın burada? Zaten her taraf donmuş, buz. Olan göller de buz tutmuştur. Dolayısıyla göl olarak göremezsin. Buz tabakası olarak görürsün. O zaman burayı kabul edemeyiz. Ama göller yöresi neresi biliyor musunuz? Bak mesela şu Amerika-Kanada sınırı göller bölgesi olarak tanımlanabilir. Afrika'nın doğusu göller bölgesi olarak tanımlanabilir. O zaman 3 numara yanlış oluyor. Göller değil, buzlar yöresi. 4 numara çöl bölgesi, biliyorsunuz burada Kalahari çölü vardı. 5 numara yoğun nüfuslu bölge. Zaten Asya'nın güneyi ve doğusunun yoğun, yoğun nüfuslu olduğunu söylemiştik. O zaman cevap ne olacak? C seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi bölgeleri belirleyen doğal unsurlardan biri değildir? Bitki örtüsü doğal unsurdur, iklim yapısı doğal unsurdur, su kaynakları doğal unsurdur, yer şekilleri doğal unsurdur. Fakat madenler, daha doğrusu madencilik faaliyetleri insan işin içine girince beşeri unsura döner. Dolayısıyla burada cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıdakilerden hangileri doğal özelliğine göre şekilsel bölgelerden biri değildir? Doğal özelliğine göre. Şimdi mesken dediğimiz insan yapımıdır. İnsan yapımı olanlar doğal olamaz değil mi? Dolayısıyla bize olanı soruyor. O zaman bunu eledim. Nüfus özellikleri yine insanla ilgilidir. Doğal olamaz. Ama su kaynakları doğaldır. Doğal afetler doğaldır. İnsanlar bunları meydana getiremiyor. Meydana geleni de engelleyemiyor. Doğal afeti önleyemiyor yani. O zaman 3 ve 4 Doğal özelliğine göre şekilsel bölgeler arasındadır diyorum. Nüfus özellikleri ve mesken yapıları nedir? Bunlar beşeri özelliklerine göre şekilsel bölgeler arasında örnek olarak verilebilir. Yukarıdaki haritada numaralarla işaretlenen alanlardan hangileri yoğun nüfuslu bölgelerden biri değildir? Yine bir harita sorusu. Arkadaşlar 1 numaralı alan Avrupa'nın batısı İngiltere, yoğun nüfuslu sanayileşmeden dolayı. 4 numaralı alan zaten ne demiştik? Malezya, Endonezya yoğun nüfuslu, bunu bilmeniz gerekiyor. 3 numaralı alan Japonya, yoğun nüfuslu, sığmıyorlar bile. O yüzden gökdelen yapıyorlar. Yani yatay sığmıyorlar, dikey sığmaya çalışıyorlar. Ama Avustralya'nın her ne kadar iklimi müsait olsa bile gerek güney yarımkürede kaldığı için gerekse ana kıtalardan uzak olduğu için pek nüfus yok yani. Burada nüfus seyrek. 2 numaralı alanda, şimdi buradan birini seçmem gerektiği için 2 diyorum. Yoksa 2'nin bulunduğu alanda şurada Nijerya'nın bulunduğu alan da yoğun nüfuslu ama mevcutlar içerisinde daha seyrek olarak 2 numarayı alabilirim. Afrika daha seyrektir diğerlerine göre 1, 3, 4'e göre. O zaman 2 ve 5 olarak cevabı belirliyorum. Cevabım D seçeneği oluyor. Ve yine bir bölge sorusuyla karşınızdayım. Aşağıdaki alanlar ve bölge eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Kongo Havzası, yani Afrika'nın bulunduğu alan su kaynakları bakımından çok zengin. Kongo Nehri dünyanın en hızlı akan nehridir. Kalahari zaten çöl ismi, çöl ismini zikretmiştik, çöl bölgesi. Almanya'nın Ruhr Havzası kömür bölgesi. Evet, bundan bahsetmemiş olabilirim ama dedim ya, bazı şeyleri sorularda öğreneceksiniz ve bu sizde bir aşinalık oluşturacak. Orta Doğu coğrafyası dağlık bölge değildir. Orta Doğu çöllerden oluşuyor. Dolayısıyla bu yanlış verilmiştir. Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz yer deprem bölgesi. Hatırlayın, bir H harfi çizmiştik. O Pasifik Okyanusu'nun kıyılarını çizdiğin zaman bir çember oluşturur ve o çemberde de volkanik dağlar sıralanmıştır. Volkanik dağların arka arkaya püskürmesi bir ateş çemberi oluşturur. Dolayısıyla Pasifik kıyıları hem deprem açısından riskli hem volkanizma açısından riskli alanlardır. Doğru oluyor. Yanlış olan hangisi? Orta Doğu'da dağ pek yok. Çöller bölgesi, düz alanlar. O zaman D seçeneği aradığımız cevap oluyor. Dünya üzerindeki volkanik bölgelerle aşağıdaki bölgelerin hangilerinin çakışması beklenmez? Arkadaşlar volkanik bölgeler fay hatlarıyla çakışır. Çünkü o fay hatlarından, çatlaklarından sızar zaten volkanlar. Bundan çakışır. Sıcak su kaynakları da o fay hatlarını, çatlakları takip ederek çıkar. Tıpkı magmanın çıktığı gibi. O zaman bu ikisiyle çakışır. Hangisi de çakışmaz? Masif araziler, yaşlı araziler, oturmuş araziler. Böyle yerlerde volkanizma olmaz zaten, fay hattı olmaz. Kömür havzaları ki burada taş kömürü havzaları demek daha doğru. Taş kömürü de yine eski oluşunu birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. O zaman masif ve kömür havzaları volkanik alanlarla çakışmaz, birbiriyle örtüşmez. Yani cevabımız 1 ve 4 E seçeneği oluyor. Yukarıdaki alanlar aşağıda verilen bölgelerden hangisinde yer alır? Obruk Platosu, Teke Yarımadası, Taşeli Platosu. Şimdi bunlar bir kere plato. Sulak alan mıdır? Hayır, sulak alan diyemeyiz bunlara. Dağlık bölge midir? Plato dediği için platoyu düz kabul ediyoruz. Yüksek Ama düz. O zaman dağlık da kabul edemiyorum. Yerleşim bölgesi diyemiyorum çünkü buralarda nüfus seyrek. Akdeniz bölgesinin, yani kaba hatlarıyla Türkiye'yi çizdiğimiz zaman Akdeniz'den iki tane çıkıntı var ya, Teke ve Taşeli. Buralarda nüfus seyrek. Dolayısıyla yerleşim bölgesi olarak da sayamam. Çünkü buralar karstik arazidir arkadaşlar. Karstik arazi deyince Akdeniz'e gideceksiniz. Volkanik arazi deyince de Doğu Anadolu bölgesine gideceksiniz. Tamam mı? Buralar tarım bölgesi de olamaz. Çünkü karstik arazi tarıma çok elverişli değildir. Ve çevre ve toplumla ilgili doğal afetlerle ilgili son üniteyle ilgili sorularımıza gelelim ve bakalım hangileri karşılayacak. Aşağıdakilerin hangisi toprak erozyonunda rol oynayan faktörlerden biri değildir? İntensif tarım uygulamaları. İntensif demek in, out, böyle düşünün. In iyi demek, out kötü demek. İntensif modern tarım demek. Modern tarım yaptığın zaman tarlayı boş bırakmazsın, sularsın ve toprağı korumuş olursun. Toprağı koruduğun zaman da erozyon olmaz. O zaman bu erozyona neden olan faktörler arasında sayılamaz. Yağış biçimi ve rejimi. Yağış rejiminin düzensiz olması, ani sağanak yağışlar erozyonu tetikleyen unsurlardır. Bitki örtüsünden yoksunluk zaten en önemli nedendir. Çünkü toprağı koruyacak bir şey yok. Olsa bitki kökleriyle toprağı koruyacak ve erozyonu önlemiş olacak. Toprak yapısı erozyona neden olur, gevşek unsurlu ise çabuk taşınır. Hatalı arazi kullanımı derken de neyi kastediyorum? Eğimli arazileri eğim yönünde sürmeyeceksin. Eğime dik süreceksin. O zaman cevabımız ne oluyor? A seçeneği oluyor. Haritada numaralandırılan yerlerde aşağıdaki doğal afetlerden hangilerinin daha yaygın olduğu söylenebilir? Şimdi arkadaşlar bir numara heyelan demiş. Hayır, bir numaralı alan, dikkat edin, Meksika Körfezi, burayı gösterdiği anda kasırga diyeceksiniz, hortum diyeceksiniz. 2 numaralı alan kasırga, 3 numaralı alan çığ. Çığ olmaz, burası ekvatoral bölge, çığ ne işi var? Çığ karlık alanlarda olur. O zaman 1 numaralı alan kasırga, E seçeneği doğru oluyor. 2 numaralı alan deprem, hatırlayın burası Himalaya kuşağı, Akdeniz Himalaya, Alp Himalaya daha doğrusu kuşağında deprem riski var demiştik. Ve 3 numara tsunami, evet burada deprem riski çok fazla olduğu için tsunamilere çok sık rastlanır. O zaman cevabımız E seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi heyelanların doğal afete dönüşmesini önleyici tedbirlerden biri değildir? Heyelan riski taşıyan arazilerin yerleşmeye açılmaması. Heyelan neydi? Yamacın dengesini kaybederek aşağı doğru kayması olayı. Dev bir kütle kayıyor heyelana. Dağın bir tarafı kopup aşağı iniyor. O zaman oraları yerleşmeye açmayarak bir önlem alabilirsin. Evet, bu olabilir. Eledim. Yol yapım çalışmalarının teraslama şeklinde uygulanması. Arkadaşlar teraslama yamacın eğimini azaltmak için şöyle basamaklı hale getirmektir. Basamaklı hale getirmek, yani teraslamak ya da taraçalamak heyelanı değil erozyonu önler. Burada rol çalma olmasın. Bu erozyonu önleyecek bir önlemdir ancak. Eğimli yamaçlara drenaj kanalları açarak toprağın bünyesinde fazla su almasını önlemek, zaten heyelana aşırı yağışlar neden oluyordu ya, drenaj kanalı açarsan suyun toprakla buluşmasını önleyebilirsin. Heyelanı tetikleyen unsurlardan birini ortadan kaldırabilirsin dolayısıyla. Yamaçların doğal dengesini ve bitki örtüsünü korumak, dengeyi bozacak yol yapım çalışmalarında bulunmamak, riskin yüksek olduğu yamaçlara istinat duvarları inşa etmek, yani burada kayma ihtimali varsa buraya kalın taş duvarlar örüyorsun, en azından gelen kütleyi tutsun diye.
Ama burada teraslama bir çözüm olamaz diyorum. Buna göre yukarıdaki haritada numaralarla işaretlenen alanlardan hangisinde heyelan olaylarına sıklıkla rastlanması beklenmez? Türkiye'de heyelan ihtimali ne dedik? Eğimli, dağlık, bol yağışlı, killi arazi. Şimdi bu koşulları karşılamayan bölgeyi bulacağız. Bir kere Karadeniz'de heyelan ihtimali fazla. 1'i 3'ü eledim. Ama Karadeniz dışında neresi fazla? Dağlık ve engebeli yapısına en çok neresi uyar? Doğu Anadolu. Bakın 5 numara ve 4 numara da Doğu Anadolu'da. O zaman hangisi açıkta kaldı? 2 numara. İç Anadolu düzdür. Düz arazide heyelan olmaz. O zaman cevabımız B seçeneğidir diyorum. Yukarıdaki haritada numaralarla işaretlenen alanlardan hangisinde erozyona bağlı çoraklaşma daha yaygındır? Erozyon dendiği zaman İç Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya ve Güneydoğu Anadolu'ya bakacaksınız. O zaman Karadeniz'de şu kıyılarda erozyonun ne işi var arkadaşlar? Erozyon bitki örtüsünün zayıf olduğu, toprağın korumasız olduğu yerlerde olacak. Cevabımız 5 numara E seçeneği. Umarım bunlardan biri soru olarak gelir ve sizler de o soruları çözerken bir tebessüm eder. Bu anları hatırlarsınız. Ve soru çözümünü burada bitiriyorum. Banko sorular öncesinde banko konular dedim. Yaklaşık 3 saatlik bir ders anlatımı yaptım. Dile kolay 50 saatlik dersi 3 saate sığdırdıysam arkadaşlar, o zaman siz en azından 3 saatinizi verin. Bu konuları dinleyin, soru çözümünü görün, soru tiplerine aşinalık kazanın ve sınavda inşallah 5'te 5 yaparsınız. 5'te 4, 5'te 3. Yani bu derse sadece 3 saatini ayıran bir insan için 3 soru bile bir kazanımdır. Hiç yapmamaktan iyidir. Bir soru sizi kaç bin kişinin önüne atıyor. Bunu çok iyi biliyorsunuz, sıralamaları ne kadar etkilediğini. Bu anlatımların sizlere katkı sunmasını diliyorum. Şayet size faydalı olduysa beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Sizlerden tek beklentim budur. Bu anlatımlar ağaç dallarıyla gürdür. Bizler de öğrencilerimizle gürüz. Dolayısıyla bu paylaşımı, bu videoları arkadaşlarınıza da ulaştırmayı bir vazife olarak bilin diyorum. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Ben Mehmet Eğit, eğitim her yerde demeye devam ediyorum.